Başlayarak, şu göbekten başlayarak dıştaki harflere doğru ilk yontmamızı yaptık. Gördüğünüz gibi çeşitli derinlikler var. Bu derinliklerin hepsi eşit olmaz. Bunun için ne yapacağız? Dremel frezemizi kullanacağız. Bunun için de kumpasımızla en derin yeri bulacağız. Ben de işaretlemiştim. En derin yer benim şu anda burası. 7 milimetreymiş. 7 milimetre olarak dremelimi ve freze aparatını hazırladım. Gördüğünüz gibi. Yalnız iyice sabitledim dreme ucu. Çünkü bırakırsa kendini çalışmamızı bozabilir. Yüksek devirde çalıştırıyoruz. 5-6'da çalıştırıyoruz. Ve oymuş olduğumuz bütün yerleri düzeltiyoruz. Zeminini düzeltiyoruz. Burada görmüş olduğunuz çapakları falan hepsini yok etmemiz lazım. Bunları yok etmeliyiz ki bir yerde bir hata yaptıysak onu görebilelim. Ve bir de bir şeye dikkat edin bakın burada. Noktalama işaretlerini işlemedim. En sona bıraktım noktalama işaretlerini. Çünkü bir yerden kuvvet alıyor ve kırılmıyor. Noktalama işaretleri çok çabuk kırılır. Çünkü çok küçük parçalardır. Onun için noktalamayı bütün çalışmamız bittikten sonra en son çok dikkatli bir şekilde yapacağız. Bakın şurada bir kırmızı alan var. Siz burayı hiç görmeyin. Çünkü burası ne? Bazı arkadaşlarımız geliyorlar, denemek istiyorlar, yapmak istiyorlar. Kendilerini kırmıyorum. Bozulmayacak bir yer verebilmek için, çalışabilmelerini olanak sağlamak için burada bir yer hazırladım. Burada geliyorlar, bir iki dakika çalışıyorlar. Şimdi dremelimizle bütün oymuş olduğumuz bütün yerleri düzelteceğiz. Frezelememizi yaptık. Gördüğünüz gibi dümdüz çıktı ve bütün harfler kabardı çıktı. Çok güzel bir hale geldi. Şimdi başına herhangi bir şey gelmemesi için Harfler kopabilir, sallanabilir, elimiz çarpabilir veya üzerine su dökebiliriz, çay dökebiliriz. Bunların önüne geçmek için ne yapıyoruz? Dolgu verniğimizi ağzını hiç açmadan, yani tornavidayla falan çevirmeye gerek yok. En güzeli budur. En güzel sistem budur. İyice bir çalkalayın. Çalkaladıktan sonra fırçanız da böyle bir tinerin içinde olursa devamlı bir fırça almak zorunda kalmazsınız. Kullandığınız fırçayı bir sene, iki sene boyunca aynı fırçayı kullanabilirsiniz. Dolgu verniğimizle her tarafını güzelce vernikliyoruz. Bu verniklemenin bize bir iki tane faydası olacak. Birinci faydası dayanıklılığı artıracak. Mukavemeti arttıracak. İkinci şey bize faydası, şu kenarlarda zımpara yapacağımız zaman ham MDF hamur gibidir, yani kağıt gibidir. Doğru düzgün bir zımparalama yapamayız. Ama sertleştirdiğimiz zaman, dolgu verniğiyle sertleştirdiğimiz zaman mükemmel bir eğleme de yapabiliriz. Hata yaptığımız yerleri daha rahat çalışabiliriz. Yani dolgu verniğinin amacı bu.